Bakır tellerden acayip hoş gözüken oyuncaklar yapılıyormuş. Sanırım bu iş için bunların hazırları satılıyor. Ben ise elektrik projelerimden sonra elimde kalan böyle tellerden bu oyuncakları yapmaya karar verdim. Fakat bir sorun var. Bu teller çok yamuk ve bunları kesip birbirine kaynattığımda illaki bu yamuk kısımlar çirkin gözükecektir. Böyle gözükmesini gerçekten istemezdim ve parmakla da düzelmiyor. O yüzden bu telleri düzeltmek için böyle rulmanlı bir alet yaptım. Bu tip telleri düzleştirmek için öncelikle rulmanların arasından telimizi şöyle bir geçirmemiz gerekiyor. Sonra da mesela pense yardımıyla telin bir ucunu çekmemiz gerekiyor. Şu anda teli birazcık çektim ve oldukça düzleşti. Tabii ki şöyle bir açıyla gitti ama bu belki de tasarımıyla alakalı. Birazcık geri kalanını da çekelim. Şöyle açayım ben bunu. El gücüyle bunu yapmak ne kadar mümkün bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Zar zor bir şekilde geçirdim ama yine de şurası dümdüz oldu bence. Bana göre bu düz çünkü zaten kısa keseceğim ve az önceki küçük küçük yamukluklar gitti. Bence bu idare eder beni. Ama dediğim gibi rulmanların yapısını değiştirirsen çok daha iyi olabilir. Şu kalanını da yapalım birazcık. Serçe parmağımla tel kaçmasın diye şuradan sıkıştırıyorum. Oo. Vallahi hiç fena değil ha. Evet, sonuç olarak böyle bir şeyden buna geçiş yaptık. Bu da bayağı bir ilerleme var demek. Bence artık bu teli soyduktan sonra ve ölçülü kestikten sonra birbirine lehim kaynakla güzelce kaynatabileceğim. Ne dersiniz, bu alet iş görür mü yoksa başka yöntemlerle mi yapmak lazım? Yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.